Merhaba. Ben Gökrem Tekir'in sanal asistanıyım. Bu dördüncü videom ama fark ettim ki videolarım yeterince beğeni almıyor. Kanalımıza abone olmanızı, beğeni butonuna basmanızı ve videolarımı proje yönetimiyle ilgili olabilecek kişilerle paylaşmanızı çok isterim ve şimdiden teşekkür ederim. Şimdi konumuza geçelim. Bu videoda proje yöneticilerinin ekiplerini nasıl daha etkili organize edebileceğini, karar alma süreçlerini nasıl yönlendirebileceğini ve sürekli iyileştirme kültürünü nasıl yerleştirebileceğini konuşacağız. Hadi başlayalım. Bir proje ekibi oluştururken gerekli yetkinlikleri doğru tanımlamak çok önemlidir. Ekip üyelerinin sahip olduğu becerileri keşfetmek, kurum içinde süreçleri geliştirecek güçlü yönleri görmek, aynı zamanda olası zayıflıkları ve dış tehditleri fark etmek, proje başarısı için kritik adımlar arasındadır. Böylece hem güçlü yanlardan faydalanabilir hem de riskleri daha baştan yönetebilirsiniz. Ayrıca güçlü ve zayıf yönleri anlamak, proje yöneticisine sadece mevcut ekibi organize etme fırsatı vermez, aynı zamanda ekibi gelecekte karşılaşılabilecek zorluklara hazırlama şansı da tanır. Örneğin, kurum içi süreçlerdeki iyileştirme yetkinliği bir ekibin güçlü yanı olabilirken, dış kaynaklı tehditler ekibi zorlama potansiyeline sahiptir. Bu nedenle proje yöneticisi, SWOT analizine benzer bir bakış açısıyla iç ve dış faktörleri değerlendirmeli ve ekibin motivasyonunu artıracak stratejiler geliştirmelidir. Proje ekiplerinde kararlar sadece teknik konularla sınırlı değildir. Riskler, görevler ve işin nasıl yapılacağı da ekipçe alınan kararlara dayanır. Ortak karar almak her zaman tercih edilir. Ancak her zaman uzlaşma sağlanamayabilir. İşte bu nedenle çatışma durumunda kimin son sözü söyleyeceği ya da hangi hakemin devreye gireceği baştan belirlenmelidir. Bu bilgiyi ekip başlatma belgesine yazmak, olası krizlerin önüne geçer. Ayrıca unutulmamalıdır ki çatışma ekiplerde kaçınılmazdır. Asıl önemli olan çatışmaların nasıl yönetileceğidir. Bazı çatışmalar inovasyonu teşvik ederken bazıları ekibi zayıflatabilir. Proje yöneticisi burada yapıcı tartışmaları desteklemeli, yıkıcı tartışmaları ise çözüm odaklı yöntemlerle sonlandırmalıdır. Örneğin yumruğun beşi, Roma oylaması ya da nokta oylama gibi katılımcı karar verme araçları hem ekip üyelerinin sürece dahil olmasını sağlar hem de alınan kararların daha geniş bir kabul görmesine yardımcı olur. Bu yaklaşım hem ekip içi güveni güçlendirir hem de gelecekte doğabilecek çatışmaların etkisini azaltır. Bir görevin süresini en iyi bilenler, işi bizzat yapan ekip üyeleridir. Geleneksel yöntemlerde genellikle iyimser, kötümser ve yaklaşık tahminler yapılırken, çevik projelerde hikaye puanı tahmini öne çıkar. Bu yöntem kesin süreler vermek yerine görevin riskini, çabasını ve yenilikçilik düzeyini dikkate alır. Böylece ekibin kapasitesi daha doğru anlaşılır ve müşteriye net beklentiler sunulabilir.
Ayrıca hikaye puanı gibi göreceli tahmin yöntemleri ekiplerin ortak bir anlayış geliştirmesine de katkı sağlar. Çünkü her ekip üyesi kendi deneyimine göre değerlendirme yapar ve bu değerlendirmeler tartışıldığında ekip içinde daha gerçekçi bir konsensüs ortaya çıkar. Bunun yanında göreceli tahminleme ekiplerin hızını ölçmek için de kullanılabilir. Örneğin, bir ekibin bir sprintte ortalama kaç hikaye puanı tamamladığı bilinirse, gelecek sprintler için daha isabetli planlamalar yapılabilir. Böylece hem ekip motivasyonu korunur hem de paydaşların beklentileri daha sağlıklı bir şekilde yönetilmiş olur. Etkili proje yönetiminde ekip üyeleri kendi işlerini üstlenir ve işin nasıl yapılacağına kendileri karar verir. İşlerin takibi Kanban panosu veya görev yönetim araçları üzerinden yapılabilir ve bu sayede herkes kimin hangi görevden sorumlu olduğunu net bir şekilde görebilir. Şeffaflık hem ekip içinde güveni artırır hem de kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlar. Bunun yanında görev sorumluluğunun net bir şekilde paylaşılması ekibin motivasyonunu da güçlendirir. Çünkü insanlar sorumlu oldukları işleri açıkça bildiklerinde hem daha kararlı hareket ederler hem de işin sahipliğini üstlenirler. Ayrıca şeffaf bir görev dağılımı ekip üyelerinin birbirini desteklemesini de kolaylaştırır. Örneğin bir görevde yaşanan gecikme panoda görüldüğünde diğer ekip üyeleri hızlıca destek sunabilir. Bu yaklaşım yalnızca görevlerin tamamlanmasını hızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda ekip içindeki dayanışma ruhunu da güçlendirir. Proje yönetiminde planı bir kez yapıp bırakmak yeterli değildir. Retrospektif toplantıları, ekibin performansını gözden geçirmesi ve iyileştirme fırsatlarını bulması için güçlü bir araçtır. Bu toplantılarda önce ekibin dikkati toplantıya çekilir, ardından performans verileri paylaşılır, sorunların kaynağı tartışılır ve gelecekte denenecek iyileştirmeler üzerinde anlaşılır. Küçük ama düzenli adımlarla yapılan bu iyileştirmeler, ekibi zamanla yüksek performanslı bir takıma dönüştürür. Ayrıca retrospektifler sadece sorun çözmek için değil, aynı zamanda ekip kültürünü geliştirmek için de önemli bir fırsat sunar. Toplantılarda başarıların da dile getirilmesi, ekibin moralini yükseltir ve olumlu davranışların pekişmesini sağlar. Örneğin, bir sprint sonunda nelerin iyi gittiğini konuşmak, bu davranışların gelecek sprintlerde de devam etmesine katkıda bulunur. Aynı şekilde nelerin geliştirilebileceğini tartışmak, ekibin kendi içinde sürekli öğrenme kültürü oluşturmasına yardımcı olur. Böylece retrospektifler hem operasyonel verimliliği artırır hem de ekip ruhunu güçlendirerek uzun vadede sürdürülebilir başarı sağlar.
Bir proje yöneticisinin rolü, ekibin çalışmalarına aşırı müdahale etmek değildir. Asıl önemli olan, görevlerin ekip tarafından tanımlanması, tahminlerin işi yapan kişilerce yapılması ve gelişimin retrospektif toplantılarla sürdürülmesidir. Proje yöneticisi daha çok bir yol gösterici rol üstlenirken, asıl kararları ekip vermelidir. Bunun yanı sıra ekibe karar yetkisi vermek onların sahiplenme duygusunu güçlendirir. Ekip üyeleri karar alma sürecine dahil olduklarında yalnızca işin uygulayıcıları değil, aynı zamanda projenin gerçek sahipleri haline gelirler. Bu da motivasyonu ve sorumluluk bilincini artırır. Elbette ki tamamen serbest bırakılmış bir yapı değil, belirli sınırlar içinde tanımlanmış bir özerklikten bahsediyoruz. Yani proje yöneticisi şeffaflığı sağlamalı, ilerlemenin izlenebilirliğini kurmalı, ancak detaylara müdahale etmek yerine ekibin kendi çözümlerini üretmesine alan açmalıdır. Böyle bir yaklaşım sadece daha yaratıcı ve esnek ekipler oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda organizasyon genelinde güven kültürünü de güçlendirir. Özetle, ekiplerin güçlü yanlarını ortaya çıkararak, şeffaf karar alma süreçleri kurarak ve sürekli iyileştirmeyi benimseyerek başarılı projeler yönetebilirsiniz. Siz projelerinizde hangi karar alma yöntemlerini daha çok kullanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Ayrıca unutmayın ki, proje yönetimi sadece teknik becerilerle ilgili değildir. Aynı zamanda insanlarla çalışma, onları motive etme ve güven ortamı yaratma sanatıdır. Bir proje yöneticisi olarak siz ne kadar destekleyici ve yol gösterici olursanız, ekibiniz de o kadar motive ve üretken olacaktır. Bu yaklaşımı benimsediğinizde, yalnızca projelerinizi başarıyla tamamlamakla kalmaz, aynı zamanda ekibinizin kariyer yolculuğuna da kalıcı bir değer katarsınız.